657. maddeye tabi olan memurlar ek iş yapabilir mi? Amazon yapabilir mi? Ticaret yapabilir mi? Kanalıma hoş geldiniz. Ben Alican. 7 yıldır Amazon'da satış yapıyorum ve burada içerik üretiyorum. Yıllardır öğrencilerimden de en çok gelen soru, hocam memurlar bu işi yapabilir mi? Yaparken neye dikkat etmeli diye sürekli soruyorlar. 657. maddeye tabi olduğunuzu biliyorum. Burada bu maddenin ne olduğunu konuşmayacağım. Siz çünkü benden daha iyi biliyorsunuz. Özet olarak devlet diyor ki ben diyor memuruma bakabilirim diyor. Memurumun diyor benim yanımdan başka bir yerde çalışmasını istemiyorum diyor. Çünkü ben ona bakarım diyor. Ona gereken maaşı da veririm diyor. Benden başka kimseye ihtiyacı yok diyor. Ben böyle yorumluyorum maddeyi. Yani bu kanuna göre bir memurun ticaret yapması, esnaflık yapması yasak. Ama şu mümkün, limited ve anonim şirketlere yönetici olmamak kaydıyla ortak olabiliyorsunuz. Yani eşinizin, dostunuzun ya da bir arkadaşınıza girdiğiniz bir ticarette bir hisse sahibi olabilirsiniz. Buna bir engel yok. Şimdi biz Amazon yapıyoruz ve biz bu Amazon ticaretini yurt dışında yapıyoruz. Amerika'dan alıyoruz, Japonya'ya satıyoruz, Kanada'ya satıyoruz, Meksika'ya satıyoruz ve benzeri birçok ülkeye. Bizim yaptığımız ticaretin Türkiye'ye bağlı hiçbir tarafı yok. Ve biz bu ticaretimize şirketsiz başlayabildiğimiz gibi ilerleyen zamanlarda şirket ihtiyacı da doğuyor. Ama bu şirketi de Türkiye'de değil Amerika'da kurmak durumunda kalıyoruz ya da İngiltere'de. Ve yurt dışında kurulan şirketlerin Türkiye devletine herhangi bir bildirimi gibi bir şey söz konusu değil. Ve bu durum bütün ülkelerde böyle. Ancak bir Interpol olaylarında bir şeylerine karışacaksınız ki o an devlet başka ülkeden sizin adınıza bilgi istediğinde o zaman o bilgiyi verirler. Ama Amerika tarafında şirket kurduğumuzda eyalet gizliliği diye bir şey var. Özellikle Wyoming'de. Orada Amazon bile şirket sahibinin ismini göremiyor. Ve hatta şöyle söyleyeyim bendeki işleyişi. Mesela Amazon'da bir kişinin bir tane hesabı olabilir. Bana bir tane hesap yetmediği için işte annemin adına hesap var, abimin adına hesap var. Benzer 4 tane daha hesabım var ve bunların hepsine şirketler de var. Ama bu şirketlerin hepsi kimin adına biliyor musun? Hepsi benim adıma. Benim adıma 4 tane Amerika şirketi 4 farklı hesap sahibi üzerine bağladım Amazon'da. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Memurların Amazon'da hesap açmasının önünde hiçbir engel yok. Hesap açtıkları zaman Türkiye'ye herhangi bir bildirimi yok. Devletlerin birbirine bildirimi yok. Amazon kalkıp gidip bakanlığa diyecek senin Ahmet Mehmet geldi hesap mı açtı diyecek.
Oo. Kim? Milletvekili. Alo.
Burada şirketleşmen gerektiği durumda ise ki başta da direkt şirket kurabilirsin. Bunu eşinin dostunun üzerine de kurabilirsin. Kendi adına da kurabilirsin. Ve bu kurduğun şirketteki vergi yükümlülükleri o ülke içerisinde geçerli oluyor. Peki sen kazançlarını Türkiye'ye nasıl getireceksin? Yatırım tasarruf sınıfında paranı rahatlıkla Türkiye'de getirebiliyorsun. Toparlayacak olursak memurlar Amazon'da satıcı hesabı açıp satış yapabilirler. Ama Türkiye'de değil yurt dışında. Başka ek işler yapabilirler mi? Bir yerde çalışabilirler mi? Onları bilmiyorum. Benim konum değil. Ben bugüne kadar 150'den fazla memur statüsündeki arkadaşa bu iş modelini öğrettim. Ha bu arada biz Amazon dropshipping yapıyoruz. Yurt dışında bir şeyler yapıyoruz ama yurt dışına gitmiyoruz. Stok tutmuyoruz, depo kurmuyoruz, personel almıyoruz. Başlangıçta şirket de kurmuyoruz. Tamamen bilgisayar ve internette her şeyimizi çözebiliyoruz. Hem memuriyete engel de değil.
Akşamları eve geldiğinizde yapabiliyorsunuz. Daha birçok avantajı var. Ve bu yaklaşık 150 öğrencim Amazon'da başarılı oldular. Hem memuriyetlerini sürdürüyorlar hem de kazanmaya devam ediyorlar. Hatta bazıları kazançları öyle bir geçti ki memuriyetlerinden istifa ettiler. Bu videoda çokça aradığın o sorunun cevabını vermeye çalıştım. Memursan ve aklında hala soru işaretleri varsa ve sana destek olmamı istiyorsan açıklamadaki linke tıkla, iletişim bilgilerini bırak, seni arayalım, daha detaylı anlatalım. Sen yola çıkmaya karar verdikten sonra bütün engeller bir bir gider. Aşağıdaki formu doldurmayı unutma. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere.